Benim başyapıtım olacak.
Eşek kafalı. Şşş kardeşim çaktırma. Görüşürüz. Beyler. Kaç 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 kaç. Yani şimdi ben çıkacağım, bu çocuğu arkadan vuracağım arkadaşlar. O da böyle bir tane E skill'ine basacak. Pıt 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 falan yapacak. Ondan sonra damage azaltma, damage reduction. İşte yok vurduğun hasarın yüzde bilmem kaçı azaltıldı falan. Oğlum ben zaten bir kerelik vurabiliyorum. Biraz daha ağlarsak belki Shaco'ya bir tık daha buff gelebilir arkadaşlar. Ağladıkça buff <laughs> Ağlamayana meme yok demişler ya. Bir şey diyeyim mi? Gerçekten doğru galiba, biliyor musunuz? Her ağladığımızda Shaco'ya buff alıyoruz. Kanka bana yardım eder misin? Rica etsem. Alo Aatrox kankam, buraya yardım eder misin? Çok teşekkür ederim. Ben hemen geliyorum bu arada. Hemen hemen ben oraya geliyorum. Aa, kutuyu da geç attık. Çok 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 emelli olmadım arkadaşlar ya. Böyle değişik oldu. Shaco'yla böyle zaten başlangıçlarda böyle son videolarda eskiden böyle her şey böyle çok tıkırında. İşte kutuların timingleri, her şey böyle kendiliğinden ölüyor falan. Sonra uzun zaman boyunca arkadaşlar Shaco oynamazsanız ne oluyor, Allah kahretmesin. O attığım kutu ne ya? Elayja ne yapıyorsun ya? What the fuck? Biraz daha yukarıya doğru, şunun yanlarına doğru, şu çapraza doğru atmam gerekiyordu. Hadi patlamasın, dua edelim. Patlamaz olur mu be? Patlamaz olur mu? Sıçanze, Straize. Ölümüne Mokoka kaç. <laughs> Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Yeni başlangıç böyle bu arada. Hani eğer ki aksiyon dolu bir başlangıç yapmıyorsanız tamamen yanlış oyunlar içerisindesiniz. Sadece rakibi değil kendinizi de yoracak şekilde aksiyon dolu başlangıçlar yapmanız gerekiyor. Selam yakışıklı, selam güzellik, kanalıma hoş geldin. Ben Deniz Elayja. Bugün Shaco'ya gelen üst üste bufflardan sonra arkadaşlar Riot Games dedi ki biraz da dedi Shaco'nun eşya setini bufflayalım. Ben de dedim ki okey bufflayın abi, gayet güzel olur bizim için. Hiç sıkıntı olmaz. W'yi atmayacağım, bekleteceğim. <laughs> Saçma sapan dünyanın en değişik başlangıcını yaptım diyebilir miyim peki? Bence diyebiliriz. Şuna bir tane daha vurursak sana da vurayım. Çünkü çok fazla küçüğü bir anda hücum edecekler kutuya. Kutumu patlatsınlar istemiyorum. Aynen öyle. Hızlı döndük bu arada. Yavaş dönmedik de saçma sapan hareketler yaptık. Yapmasak 5-6 saniye daha hızlı dönerdik. Kral senin kafa çalışıyor. Hop. Kanka o çok saçma biliyor musun? Yanıyorsun Fuat abi. Yanıyorsun kral. Yanıyorsun, yanıyorsun. Şimdi ben size skill setlerinden, eşya setlerinden vesaireden bahsedeceğim. Atla kata kafasına. Atla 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 oğlum atla. Atla korkma atla. Atla abim burada. O da buraya ward attı biliyorum. Vurursak stun'ı bana atarsa. Ya bak ward attığın yerde orada ne yaptı biliyor musunuz? Ya ben anladım aslında, en iyi aptal bir çocuk değil. Bu çocuk oyunu smurflemek için bu hareketi yaptı bana kalırsa. Sebebi de şu arkadaşlar. Adamın yaptığı hareket şuydu. Oraya ward attı. Benim geldiğimi gördü. Belki dedi Shaco geliyor diye Kata da benim üstüme atlarsa dedi Kata'yı direkt teklerim. Shaco da beni kesemez, kaçarım dedi. Ama flash'ından oldu Kata atlamayınca. İyi bari bizim çocuk orada ölmemiş oldu. Gayet iyi. Bel'Veth'in E skill yok. Bel'Veth'in E skill'in cooldown'u uzun diye biliyorum arkadaşlar. Lethal temposu var mı? Yok. Bence bir kapıştık ya. Bence bu challenge'ı bence bir yaptık. Başlangıcı da arkadan yaptık. Gayet tatlıyız abi. Gayet tatlıyız. Selam bebek. Bir şey diyeceğim kral. Bir yanlış anlamazsan bir durur musun? Çok önemli bir mevzu var da.
Çok önemli bir mevzu vardı. Bak bir saniye küçük bir mola istiyorum. Çok seri vurdun çünkü.
Hocam kaldı.
Boşluğuma geldi, nefes alamadım. Bir orada bir bekle kanka. Bir tekrardan bir dövüşelim. <laughs> Adam çıldırıyor, jungle abi yıkıyor. Allah kahretsin diyor, Shaco gibi şampiyonu. Böyle şampiyon mu olur falan diye. Sövüyor. Abi Q'yu öyle bir zamanda attım ki. Allah korudu diyebilir miyiz arkadaşlar? Hayır hayır, enin olur, enin olur. Eni. Eni ona vur. Ben de oradan birazcık vurarak nemalanayım kanka. Şimdi ben sana tekrardan geri geliyorum. Ne? Ne? Oğlum buna vurun. Yürüsene lan kutuya. Hadi nereden kaçacağım? Yürü. Beyler şunu kapatın. Kapat. Nice. Nice. <laughs>
Çok mu komik?
Komik değil ya bu kadar. Biz öldük en nihayet. Tamam. Tarayıcımızı aldık çıktık. Bence gayet okeydi ya. Kata da orada midde bedavadan farmlıyor falan. Eni geldi bize saldırdı. Niye kesemedim abi Eni'yi? Bilmiyorum. Öldürmem E'yi attım. Adam böyle bildiğin ölmedi ya. Hani yani öldürmeyen Allah öldürmüyor derler ya. Tam olarak öyle bir şey herhalde arkadaşlar. Kanka sen kim gelse dayak yiyorsun Kata. Ben anlamadım senin mevzunu ya. Jungle geliyor dövüyor. Eni geliyor dövüyor. Buff yemedim oğlum bu karakter. Gromp'u bu arada Eni orada Gromp'u çalayım kafasına girseydi Gromp'u E ile çalacaktım. Onu ayarlamıştım. Ama Gromp resetlenene kadar adam vurmayı düşünmedi bile. Neyse güzel başladık arkadaşlar. Gayet tatlı başladık. Şimdi ben size birkaç değişiklikten bahsedeceğim ama Shaco oyunlarımızda abi ne hız bu? Bu ne hız? Bu ne hız? Birileri beni gördü. Birileri beni gördü ama fight çok kızışık olduğu için adam orada yapacak bir şey kalmadı. Bir şey diyeceğim. Hemen tekrardan reset alacağım çünkü para dilimim çok iyi. Birazcık da değişikliklerden bahsedeyim. Arkadaşlar canlarım öncelikle videoya hoş geldiniz demiş miydim?
Hepsinin
Demiştim. Umarım hepiniz iyisinizdir. Keyifler yerindedir. Yemek yiyen kardeşlerim hepinize afiyet olsun diyorum. Eskiden Shaco'ya ani darbe değildi arkadaşlar. Belden aşağıydı sanırım oyunun adı. Ondan giriyorduk. Bakın artık ani darbe giriyorsunuz çünkü buff yedi. Ani darbeyle şu an daha iyi oluyor. Alt taraftan da hazine avcısı giriyoruz. Çatışma dışı hareket hızı girmiyoruz. Çünkü Draktharr'ın pasifi artık zaten bize çatışma dışı hareket hızını sağlıyor arkadaşlar. Sağladığı için de biz Draktharr'ı hızlı bir şekilde almak için çatışma dışı hareket hızından vazgeçip early'de snowball olabilmek için. Çünkü biliyorsunuz ki eşya bitirmeden, karakter öne geçmeden kimseyi kesemiyor. Gördünüz Bel'Veth demin benim kafamı koparıyordu ya. Oğlum bu Eni ne yapıyor ya? Ben size dedim ama bu çocuk biliyor yani mevzuyu. Bu adam mevzuyu biliyor dedim arkadaşlar ben size. Şimdi 6 yapmayacak beni o değil mi? Aynen. Kata gel. Kata gel. Kata gel şuraya gel. Gel. Eni geliyor oğlum gelsene. Kata şuraya yürür müsün artık ya? Bir şey diyeceğim, yürümeyecek mi sizce? Nice. Nice ingen Streise abi. Abi Ayı Bey. Sıçarım ağzına senin, yat ya Allah Allah. Oradan bize tokat atıyor. Gayet güzel oldu bu arada. Eni'nin Tibbers'ı çime girdi diye çok korktum. Ama girmemiş. Girmediği için de artıdayız arkadaşlar. Hemen bir kaşık daha yemek alalım. <laughs> Devam. Orada çünkü kaşık böyle kalıyor abi. Görüyor mu? Hani normalde yediğin yemeğe bakarsın ama orada kilitleniyorsun böyle. Gördü mü ulan, görecek mi falan. Biliyorum ben de bilgisayar başında yemek yiyorum. Hepimiz aynı şeyleri yaşıyoruz. Nasıl 140 kilo oldum? İşte bu şekilde 140 kilo oldum. Ama neyse, ama aması yok. Amasını söylemeyeceğim, nazar değiyor. Tamam söylemiyorum. 140'ız tamam.
Kata şu an minimap'te gözümün ucunda Katarina var arkadaşlar. Bir şey diyeceğim. 5 level'sın kanka. 5 level olduğunu gördüm. Üzerinde blue var mıydı? Red mi vardı anlayamadım. Herhalde red'i vardı. Can değerlerine bakacak olursak, eşya sitine bakacak. Ya bu karakter birazcık salak bir karakter biliyorsunuz. Ben size bir şey öğretmiştim. Bakın görüyoruz. Sessizce bekliyoruz arkadaşlar. Hain bir pusu. Tarıyoruz, bekliyoruz. Yüksek ihtimalle şuradan geliyor. Ota ata attım. Ignite'ını koyduk kardeşimizin. Yatıyorsun kardeşim. Adam anlamadı bu arada. Karakterine güveniyor anladığım kadarıyla bu çocuk da. Anlayamadı bizim onu nasıl kestiğimizi. Biz de çok tatlı kestik onu. Sen onu öldür kanka. Ben şunu şuradan çekeyim hemen. Neco gel buna patla. Gel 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 gel. Gel gel gel, bunu çalmamız lazım Neco seriden. Hadi hadi hadi, hadi. Vur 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 vur. Aferin Neco'ma. Aferin Neco'ma. Hemen kaçıyoruz arkadaşlar. Diyecektim ki Allah kahretmesin, yine bir aksiyon. Bakın sürekli gözüm map'te. Shaco oynarken size şunu demelerini istiyorum. Ulan Shaco bütün free'leri topluyorsun. Anca free kill alabiliyorsun. Free kill'den başka da kill alamazsın. Senden bir cacık olmaz. İşte yok oynamayı bilmiyorsun vesaire tarzında söylemleri adamların böyle sizin takım arkadaşlarınız, rakip kim olduğu fark etmez. Yüzünüze böyle yapıştırması lazım arkadaşlar. GC Shaco diyor. Eni aynen diyor. Ha ben onu arıyorum diye herhalde öyle dedi. Bir dakika. Aksiyon başlamış bot lane'de koşturuyoruz arkadaşlar. Döneriz ya. 1700 paramız var. Gayet iyi ama şu bedava kill çıkarsa buradan kaçırmak istemiyorum. Anladığım kadarıyla bizimkiler önde oynuyorlardı. Burası wardsuzdur o zaman. Girdim buraya. Nefes almalık bekliyorduk. Ah. Tam çıkacağım sırada. Kral. Vursun vursun vursun, bana vursun. Sıkıntı yok, bana vursun. Kanka seni vermeyeceğim. Geldim kanka, geldim. Nice. Ulan. Okey. Okey diyelim abi. Okey'den başka bir şeyimiz yok. Şimdi bak ben buraya geliyorum. Bak ben buraya geliyorum. Neden ben buraya geliyorum? Çünkü buradan Ezreal gelecek. Bak bekle. 5, 4, 3, 2, 1. Tam şu noktaya bir tane ward koyuyoruz. Bu benim için ward. Siz anladınız benim ne demek istediğim arkadaşlar. 5 saniye geriye say. 5, 4, 3, 2, 1. Aç R'yi. Aç R'yi. R'yi gönder. R'yi gönder abi. Şuraya gönder R'yi. Bak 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 bak. Şuraya gönder. Aa, olmadı. Okey. Farmı kes. Kral farmı kes Neco. Güzel. Bunları biraz daha araslayalım. Eşin canı çok az çünkü arkadaşlar. Şuna bir skill daha atayım. Kral yapma bak. Kutuları çekme. Onu da yavaşlatıyorum ki bu çocuk ölmesin. Kaç oğlum kaç. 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 Adamlar modemi söktü götürüyorlar. Kaç. Geldim. Geldim, seni almak isteyecek. 3, 2, 1. Timingler. Atladık. Neredesin Ezreal? Eş gel. Eş gel. Eş bir şey değil mi? İkimiz. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Bas oğlum ona. <clears throat> Sonra diyorlar ki niye Shaco? Aha! Aha! Adam ne doçladı be oğlum. Verdim slow'unu. Koy kanka buna ateşi.
Nice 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 nice. Ben bu arada base atmadan bu adamları çok mu kanserledim? Bana mı öyle gel? Atmıyorum ya base. Base atınca oyun bitecek arkadaşlar. Base atmıyorum, birazcık daha dönelim. Şimdi Draktharr'ımız buff'lı, Shaco'muz buff'lı ama şunu unutmayın arkadaşlar. Şu konuda bakın dikkat etmenizi istiyorum. Shaco'yu güçlendirirken adamlar birazcık daha dayanıksız hale getirdiler. Biz onu anlamadık zannediler ama biz onu hissettik. Shaco eskisinden daha kırılgan. O yüzden Shaco oynarken sizden ricam çok dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer ki ihtiyaç duyuyorsanız, bakın daha önce çekmiştim. Eğer ki ihtiyaç duyuyorsanız bir gün size oturup işte oyuna böyle 0-2 başladınız, işte buff'larınızı kaybettiniz ya da işte yanlış pathing'le başladınız, first blood alamadığınız tarzda bir Shaco gameplay'i de çekebilirim. Çünkü Shaco snowball olduğu zaman güçlü bir karakter, snowball olmadığında kötü bir karakter. Örnek veriyorum, buff'ları alırız, gidip rakip jungle'a falan veririz. O tarz bir içerik yapabilirim size. Hatta onu size ben bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika çıkalım abi şuradan. Ben şurada artık base'imi atmak istiyorum. O tarz bir içerik de çekebilirim Shaco ile ilgili çünkü geri düşmemeniz lazım arkadaşlar. Karakterle ilk 20 dakikada birden fazla ölmeyin abi. Hadi taş çatlasın 2 olsun. O da kill alıyorsanız, yani word oluyorsa, onun haricinde kesinlikle ve kesinlikle birden fazla ölmenizi istemiyorum. Keşke şunu alabilsek. Ben çünkü böyle yapıyorum. Bu pırıltıyı koyduktan sonra bunu koyuyorum yanına, 10 gold bekleyelim. Yani direkt can biçen de bitirebiliriz tabii ki ama bunu anlayacaksınız. Artık verir misin? Kanka neden bu kadar uzatıyorsun? Ya iki tane item vereceksin. Getireceğim birazdan parasını ya. Allah Allah. Vermiyor bir türlü itemi. Bir şey diyeceğim. Yorick'in karısı sürekli online mi, bana mı öyle geliyor? Ulan biz zamanında üniversitedeyken bir kişi oyun oynarken bir kişi video açamıyordu. Bunlar iki kişi girmişler oyuna. Şöyle bir gelelim, şunu alalım arkadaşlar. Traktörüm cebimde. Ondan sonra pırıltım cebimde. Ekstradan bir tane daha bir şeyim var. Vurursa onu öldürürse geri gelir abi. Ama o kadar geri gelebilir arkadaşlar. Daha fazla geri gelebileceğini zannetmiyorum. Oto it, oto it çabuk. Pasifin döndü. Minecraft köylüleri gibi ses çıkartıyorum bak. Şimdi düşünüyoruz arkadaşlar. Bekle, en önümden geçebilir. Aynen bak göçtü, görüyor musun? Bak bekle, bekle, bekle. Nerede? Kurdumda bu tarafa doğru kayıtlıyor. Heh. Merhaba. Hemen R'yi aktif edelim. Kanka bas bas. Bas kral, iyi basıyorsun. X kral TR iyi basıyorsun. Aynen. Ben kurduna doğru ya kurttan Gromp'a doğru kayıtlar diye düşünmüştüm adamı. Adam sıçra mı atacaksınız kafama beyefendi? Neco döver misin? Seni paranoyak yapayım mı kanka? Burası wardlu olabilir. Bir dakika, bir dakika, kendimizi Allah'ım. Aha, enayi ayısını attı bedavaya. Arkadaşlar bir dakika. Kaç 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 kaç.
Her şey yaparım yeter.
Allah'ım ben neden bu kadar pisliyim ya? Bu karakteri oynarken neden bu kadar pisliyim ben ya? Her şeyi hesaba katmanız gerekiyor. Eninin oradan ilk başta geçeceğini biliyorduk. Akabinden oraya birinin daha geleceğini biliyorduk. Bekle, biri daha gelecek. Bekle, Bel'Veth geliyor. 5, 4, 3. Şşş, sessiz ol.
Aha, Yorick sen mi çaldın? Oğlum bir dakika bak, bir dakika bak, mevzu karışır. Hiçbir şey yokmuş gibi adam almış Blue'ya gitmiş. Okey, biz de dönelim arkadaşlar. 1200 paramız var üzerimizde. Oğlum çok eğlenceli değil mi böyle pislik yapmak ya? Ama kendi takımıma değil, rakip takıma arkadaşlar. Bakın dikkat edin, dikkatinizi çekiyorum yani. Kendi takımıma değil, üstüne basıyorum, rakip takıma. Çünkü bu bir savaş oyunu. Buradaki bizim takımımızdaki insanlar bizim düşmanımız değil. Rakip takımdaki insanlar bizim düşmanımız. Bazen ne kadar küfürleşsek de kavga da etsek de oyun içerisindeki tutumumuz çok sinir alabilirsin ama ya adama düşmanlık yapmamaya çalışacaksın. Mevzu bu. Drake'i evet alabiliriz bu arada. Drake'lerden birazcık çekiniyorum Shaco oynarken. Çünkü can değerleri birazcık yükseldi arkadaşlar biliyorsunuz. Kopyamı çıkartmam gerekiyor. Kopyam olmadığı sürece yani Necati yanımda yokken Drake'e başlamak pek akıl kârı değil. Bu adamlar buradayken o Drake'e başlanmaz kankam. Yanlışsın sen şu anda. Ben sana söyleyeyim. Sen yanlışsın. Şimdi arkadaşlar öndeki adama değil bakın arkadaki adama fokuslanacağım. Tamam, fokuslanmıyoruz. Üstüme çekmeye çalışacağım. Şuraya bir tane daha kutu koyayım. Kutulardan korksunlar şöyle bir. Şimdi bana burada bir yardım gelirse kanka sen beni tutmaya falan çalışacağım biliyorum. Sen çok film izlemişsin. Ben buraları bir boşaltayım. Şuraları boşaltalım arkadaşlar. Şuradan bakın uzak noktadan geçiyorum ki Thresh bana hook atabilir. Arkaya doğru dolaşıyorum. Öne doğru çıkıyorum. Yanlış yaptık. Hiç sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil. Normalde oto atak attıktan sonra benim. Çek kanka. Beyler. Beyler ben de buradayım. Merhaba. X Kral TR selamun aleyküm. Çocuğu bırak. Çocuğu bırak. Lan. Çok özür dilerim. Benim yüzümden mi öldü? Yo benim <laughs> all team report. <laughs> Ulan eni sağa sola koşuyorsun. Smurfleyeceğim diye ondan sonra all team report. All team report. Little little into the middle hesabı. TR serverında bu İngilizce konuşmalar neden? Bak şeyleri anlarım. Mesela işte push'layı anlarım. Bunlar artık offside gibi. Benim gözümde artık oyundaki terimler yani. Hatta biz de çok fazla kullanıyoruz. Çok fazla kullandığımız için arkadaşlar bazen ben Türkçe olarak o kelimenin yerine ne kullanacağımı bilmiyorum. Mesela rakip ormana invade gidiyorsun. Hani baskın demek saçma oluyor çünkü lane'e giderken baskın. Hani ona da gank diyoruz. Anladınız siz benim demek istediğim ya. Bazen yorum geliyor. Adam diyor ki çok İngilizce terim kullanıyorsun. Kanka oyunu 2 ay kullan sen de kullanıyorsun zaten. Mecbursun yani. 2 ay takıl şu oyunda mecbursun. Dönelim. Kata çok iyi dönüyorsun. Kata oynadın lan bak montajlardaki gibi attı oğlum bıçağı. Yok bizim kata montajlık değilmiş arkadaşlar. Hemen geldim bir tane de kritik eşyasından aldık. Bakın paramı düzenli olarak harcıyorum. Elimden geldiğince paramı harcıyorum. Farm o kadar umurumda değil Shaco oynarken. Farm umurumda değil. Nereye kadar umurumda değil? Paraları ceplediğim sürece. Para cepliyorsanız farmı, şu an farmım 50 bile olsa inanın okey arkadaşlar. Ya 13 kill var çünkü ortada. 13 kill var, 13 kill'den para kazanıyorsun. İşte buradan girdiğin üründen para kazanıyorsun. Her yerden para geliyor. O yüzden okey. Çünkü bazı şakolar var. Benim de karşıma geliyor. Adam böyle deli gibi gank spamlıyor. Onlara da saygı duyuyorum. Hani şey kafası değil yani asla. Hani niye oğlum bir dakika. Bak ormanıma yapılan bir hakarettir bu Thresh.
Bir tane ward'umuz varmış orada. Demek ki kendimizi buradan göstermeyeceğiz. Gerçi onlar geri çıkacak, gösterip hatta o ward'u kesebilirim. Xerath kastı bu arada. Aynen 9 kill'i var. Bizde Aatrox 3-4. Tam botum iyi, bir de ben iyiyim takımda. Top'a bakalım. Hemen koşuyorum kral. Hemen koşuyorum. Hemen koşuyorum. Aatrox kötü oynamıyor da biraz darladılar o çocuğu ya. Lane'i başta bir kazandı. Kazandıktan sonra da herkes ona oynadı. Annie zaten bayağı bir sağa sola koşturdu. Ama dirençlerini kırdık arkadaşlar. Çünkü en nihayetinde jungle olan biz olduğumuz için bizim kadar sağa sola koşturamazlar. Şimdi biliyorsunuz siz olacakları. Hemen şuradan şöyle bir kuleyi alma hareketi. Bak şimdi bak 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 bak. Neco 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 saldır, Neco saldır, Neco saldır. Neco saldır, ben geliyorum oğlum. <laughs> Adam diyor ki bir sağdan geliyor bir soldan geliyor. Karabasan gibi bu. The Man with Focus. John Wick gibi. Shaco oynarken arkadaşlar John Wick gibi oynamanız lazım. Böyle her yerde olacaksınız. Sağa sola koşacaksın. İşte adamın ne kadar canı var, ne yapıyor, ne ediyor falan. Bunların hepsini sürekli olarak hesaplamanız lazım. Çünkü oynadığımız karakter aslında şey gibi. Atom bombası gibi. Hani çok vuruyor ama. Ramo senin yüzünden oldu. <clears throat> Senin yüzünden olur ama.
Hocayı bu akşam bir meczup olarak görüyorum. Yakıştıramadım.
Suçlayacak kimse yok. <laughs> Yani bir tek sen varsın Ramo, kusura bakma. <laughs> Eş yüzünden oldu. <laughs> Takımda eş var mı? Varmış. <laughs> Oğlum kamyonu nasıl kaçırdım ya? Kamyon elimizden kaçtı. Yani kendinizi de bir anda tek yemiş bir halde bulabilirsiniz arkadaşlar. Onu anlatmaya çalıştım aslına bakarsanız demin. Şimdi oğlum bu çocuğu da ne zaman görsem hep böyle az canlı birini kovalamaya çalışıyor. 5, 4, yürü şurada. Gel. Gel. Gel kanka gel. Oh merhabalar. Merhabalar. Merhabalar beyefendi. Merhabalar. Bu arada birazcık küçümsedim. Bir dahakine bu kadar küçümsememem gerekiyormuş. Bu ne salak bir karakter. Adam beni kesiyordu ya. Adam 7-8 oynarken beni kesiyordu. Ha, Kraken de build yapmış. Seni doğuran anneyi... <laughs> Kime diyor lan onu? Kime diyor lan? Kim lan o? Kime sövüyor bu? Aa, öyle de sövmezsin ama ya brom. Vallahi öyle de sövmezsin yani. <laughs> Oo arkadaşlar.
Çok kritik.
Ne gibi düşünüyorum biliyor musunuz TR serverını? Start verildi, birisi kurdeleyi kesiyor, birisi gökyüzünü ateş ediyor. Herkes chatten ana bacı birbirine kaymaya başlıyor. Oğlum bir sakin ya, bir relax. Gerek yok yani bu kadarına. AD kısmını alın. Bakın kritik kısımlarını almayın. Bu tarz bir durumda Shaco ile eşya alırken AD kısmını alın. Eskiden bir ara işte pelerin alarak vesaire bir şeyler yapıyordunuz ama zaten üzerimde Draktar var. Üstünde işte cam biçenim var. Kritik geliyor buradan. İki tane kritik eşyam var. Gerek yok. Ya ebedim de yok zaten üzerimde. Gerek yok. AD kısmını alın çünkü AD'den kritik vurdukça güçleniyoruz. Emin olun çok daha worth yani. Kritik vurmadığı her senaryoda okeysin. Kritik vurma şansın var mı? Evet var zaten. O yüzden AD'yi almak daha mantıklı. Matematiksel olarak. Aha. Arkadaşlar bir saniye. Bir saniye bak bak bak. Bu kral bayağı bir triplere girmiş. Thresh gel Thresh. Thresh. Sana bir vurayım. Beni görmeyecek zaten senin kankan. Tamam sana da vurayım kanka. Oğlum vuruyoruz patlıyoruz görünmez oluyoruz. Vuracağız kıracağız patlayacağız, ben anlamadım hiçbir şey. Eni ne oldu? Eni'nin mental kırıldı herhalde değil mi arkadaşlar? Kuvvetle muhtemel Eni'nin mentali kırdık. Eni'nin skoru kaç? 5-6. Peki size soruyorum, Kata mı daha iyi oynadı Eni mi? Bana kalırsa Eni çok daha iyi oynadı. Lane kontrolü iyiydi. İşte lane'i pushladı, sağa sola koştu, bir şeyler yaptı elinden geldiğince ama yeterli olmadı arkadaşlar. Ama her seferinde gelip şuraya otomatik olarak beynim bir tane kutu bırakıyor ama orada hiç golem bulamıyoruz. Ne hikmetse bir tane bile golem göremedim orada da.
Bu sefer kamyonu senin sayende aldım Ramo.
Canım.
Hep bok mu atacağız biraz da öyle. Aha bak ejder alacağım ama Ezreal'a bakalım. Allah'ım Allah'ım sıfır defansı var çocuğun, kaç? Nerede lan sıfır defansı var? Adamın zırhı beyaz. Beyaz şu demek oluyor arkadaşlar. Adam rünlerden zırh girmemiş. Ona rağmen 60 zırhı var. Peki onun 60 zırhı mı? Yoksa bizim 326? Şş, bir dakika. Hadi sakin. Ezreal yürü. Ez nereye gidiyorsun oğlum? Ez. Peki ben bunların ikisiyle birlikte 2v1 atabilir miyim? Aa, Ezreal arkadan dolaşıp mide gitmiş arkadaşlar. Tüh be kardeşim be. Çime bir tane kutu. Gelecekler ya, buraya gelecekler. Aha. Cüneyt Arkın. Tamam. Geldim. Kanka bir dur ya. Bir dur artık. Gözünü seveyim bir dur ya. Bir dur. Bir dur. Artık öyle bir şey hale geldim ki arkadaşlar. Normalde böyle bu tarz insanlara önden atlayanlara işte Malkoçoğlu, Cüneyt Arkın vesaire derdik. Cüneyt Arkın dediğimde içim böyle bir buruluyor. Duruyorum diyorum ki aa Cüneyt Arkın vefat etmişti. Yani bilmiyorum ama andıkça da sürekli Allah rahmet eylesin diyoruz. Ya bilmiyorum. İyi bir şey mi kötü bir şey mi onu da bilmiyorum. Ama andıktan sonra da sonuçta dua ediyoruz yani baktığınız zaman tekrardan Allah rahmet eylesin. Çok da severdim yani benim çocukluğumun kahramanı, sürekli izlerdik. <sighs> O kadar çok söylüyormuşum ki, o kadar jargonuma oturmuş ki yani 5-6 videoda bir aklıma geliyor bu arada. Fark etmişsinizdir zaten siz de. Şimdi aha Aatrox çıldırmış. Rage modu açmış. Arkadaşlar %40 kritiğim var. %40 kritiğin üzerine ayranın en iyi gittiği şeyler nedir? İşte simitle çok güzel gider ayran. Ondan sonra ne bileyim dönerin yanında çok iyi gider. İşte ne bileyim lahmacunun yanında çok iyi gider. %40'ın üzerine ayran neyse arkadaşlar ebedi kılıçta tam olarak o. Bu arada umarım yemek yiyorsunuzdur. Karnınızı acıktırmamışımdır umarım. Acıktırdıysam özür dilerim. Siz de gidin yemek yiyin abi. Niye aç aç geziyorsun? <laughs> Oyunu bitirdin Aatrox, ne yapıyorsun, dur. İnşallah tek yersin. Hadi Eni. Ah, Eni'ye o kadar yüklenmeseydik Eni çocuğu keserdi. Peki şimdi bir şey diyeceğim size. Arkadan sarkıp vurduğum Ezreal. Bak bomba gibi patlar mı patlamaz mı? Hadi girdik iddiaya. Ben patlar diyorum bak. Eni de patlar bu arada. Var mı Zhonya'sı falan? Eni yürü bu tarafa oğlum. Eni yürü. Şuraya ward koyarsam görmeyecekler. Ward dediğimi anladınız siz, kutu. Göstermek istemiyorum kendimi. Ezreal istiyorum ben şurada bir yerde ya. Ezreal hadi gel. Ez. Beyler kesin kuleyi. Ez neredesin Ez? Ezreal. Milletin anasına küfür edip oyundan mı çıktı? Seni cezalandıracağım şimdi. Ez AFK mi? Reportlayalım hemen. Şş, arkadaşlar çaktırma. Görüşürüz. Beyler ben buradayım. Beyler ben buradayım. Çaktırmayın arkadaşlar. Bir anda bak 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 çaktırma. Tamam. Bunun hanımını da öldürün ya beyler. Hanımına da vurun abi, acımayın. Ezreal nerede ya? <laughs> Ezreal nerede? Ez'i base'de tekleyemem değil mi? Eğer hareket ediyorsa tekleyebilirim. Bir dakika. Ez neden AFK'sin? Bilmiyorum arkadaşlar ya. Yani yetişemeyebilirim biliyor musunuz? Bakalım Thresh benim base'imi bozabilecek mi? Koşa koşa geliyordu. Yanımdan geçip gidiyor.
Kardeşim fast fingers diyoruz. Fast fingers diyoruz. Devam devam devam. 35 AV 53. Bekleme yapma. Bekleme yapma. Kill çalmaya devam ediyorsun. Bekleme yapma. <laughs> Pislik yapma. <laughs> Ticari pislik yapma. <laughs> İnanıyorum ki benim kadar gülüyorsunuz arkadaşlar. Bak adamlar dövüşüyor dövüşüyor. Birine smite atıyorum. İşte bir tanesine bıçak atıyorum. Biri daha gelse aynı şekilde ignite atacağım. Smite geri dönmüş ya da E geri dönmüş. Bu karakter pislik. Bak şu dansa bak. Bu hareket ne abi? Böyle bir dans mı var? Hasar tablosuna bakalım bir de. Arkadaşlar 22K vurmuşuz ya. Niye bu kadar az vurmuşuz diyeceğim. Çünkü adamlarla dövüşemedik. Tek attığımız için de okey. Ezreal'a 3 tane vuruyordum zaten. Adamın canı ne kadar? 1400-1500 olsa 3 vuruşta o kadar vuruyorsun. Bence okey. 24 killimizin olduğu S artı aldığımız bir maçtı. Draktharr'lı Shaco'yu çok beğendim. Dediğim gibi eğer ki isterseniz, hatta şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bu videoya 5000 like üstü gelsin ki yüksek ihtimalle atarsınız zaten. Güveniyorum size o konuda. İstiyorsanız ama yorumları da belirtin bana ekstradan. Geri düşmüş bir Shaco videosu rehber tarzında bir şey hazırlayabilirim. Gidip kasıtlı olarak ölebilirim. Ondan sonra işte ne bileyim bir lane'e gidip fail'leyip mesela kasıtlı olarak orada kill verebilirim. Ya da daha çok rakip jungle'a verebiliriz ki hani laner'daki adamların da canı sıkılmasın. O tarz bir şey de yapabilirim. Çünkü Shaco'ların genel itibariyle geri düştüğünü, geri düştükten sonra da toplayamadığını görüyorum. Seviyorum sizleri. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Like atmayı unutmuyorsanız like atarsanız çok mutlu olurum. Yemek yiyen kardeşlerim afiyet olsun. Hoşçakalın.